A jolt and then you'll die.
Herkesin eline sağlık. Şu Worlds'un yeni videosunu açalım. Take over. Take over. Mata ile Faker var. Başka kim var bilmiyorum tanıdık. Benim bildiğim en azından. <clears throat> Su iç. Niye su iç diyorsun abi?
We the top again, now what? We lay the crown, but count us higher than a mountain.
Ambition mı? Ambition'ı görmedim lan ben. Faker'la Mata'yı gördüm. xPeke de mi var?
Coming at the king, so you better not miss. And we only get stronger. With everything I carry up on my back, you should
Ön fren sıkılmaz, acemi bu.
paint it up.
<laughs> Güzel yorum. Bu kim? Bu xPeke mi? Ha, Kassadin, okey. Hiç benzetmemişler ya. Şarkı güzel bu arada. Evet, bu xPeke. Bir şey diyeceğim, ne atıyor bizim çocuk? Kılıç herhangi bir hero'nun değil, değil mi? Random yerde buluyor. Talon. Maybe. Sanmıyorum. Bunu konuşmaya gerek yok. Bir dakika. Peki o Mad Life mı Mata mı? Mata'dır ya. Mad Life'ı yine koyarlar da. Şimdi xPeke varsa aklıma Mad Life da geldi benim.
Don't be mad now. Run it back, run it back. I got bodies lining up, think you're dreaming of greatness. Send you back home, let you wake up.
Ama daha çok Mata'ya benziyor. Şampiyonları koyuyorlar. Evet, doğru. Taipei Assassins'ten kimse yok ama. Bu Ambition. Değil mi? Aynen. Jarvan. Yok, bu Xayah.
Bu Caitlyn. Ruler mı? Saçmalamayın ya. AD carry oğlum, bir dakika. Bu Jarvan tabii ki de Ambition. Net Ambition'dır ya. Xayah JackeyLove uydurmayın lan. <clears throat> Ben bunu da Faker zannetmiştim.
在以后，除了说傻子，还有其他吗？
Tian'mış.
我左右，键盘噼啪着，时间滴答着，还不够。你的固执让我来守候，哪怕太 迟也不想以后。
NARU süper ya.
就在这时放肆的打斗。I got the heart of a lion, I know the harder you climb, the harder you fall. I'm at the top of the mountain, too many bodies to count. I've been through it all. I had to weather the storm to get to the level I'm on. That's how the legend was born. All of my enemies already dead. I'm born, I'm ready for war. They know I'm ready for war. I told them. We're taking over. We're taking over. Hey, look at you coming my name, you ought to know by now. We're taking over. We're taking over. Hey, maybe you wonder what your future's gonna be, but I got it all locked up.
Güzel ya. Ben sevdim. Çok hoşuma gitti. Maçlar 25'inde başlıyor. Play-in başlıyor 25'inde. <coughs> CJ komik misin gelmiş. <coughs> Eren oğlu o da Anıl Turan Paranoide Özciris 02. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Hype hiç yok. Bence var ya, şarkı güzel hype. Ben sevdim. Biraz da şu arkalara bakalım. Mercedes var. Sponsor diye Çin'e herhalde. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bu Honda olabilir de logosunu kaldırmışlar galiba. Bakalım arkalarda bir şey var mı? Evet, semtte bisiklet. Bu kadar hızlı bisiklet sürmeyin ama. Üstte kedi. Kediyi o koymuş aslında yola falan filan. Oppo mu? Oppo ne? Oppo ne bilmiyorum. Çok tanıdık geliyor. Oppo vardı diyordunuz. Abi plakalara bak. PY4 Yasuo falan. <laughs> Telefon markası mı?
We at the top again, now what? We lay the crown, but it's higher than a mountain.
All plant bro.
And we be up here for the long run.
Yine Mercedes. LPL'in sponsoru bu arada Mercedes. Ligin. Alienware görüyoruz burada. Riot'ın sponsoru. The Demon King. <clears throat> Faker'ın mekanı. İnternet kafesi hatta falan der. Burada bir şey yok. Alienware görüyoruz yine. Abi XPK yani ne bileyim. Yani XPK bu. Yine benzemiş ya, şimdi bakınca fark ettim. Kassadin. Şu ne acaba chat?
NARU süper ya.
Bu Origin Suite'i falan mı bu arada? Ersin XD geldi takıma. Hecarim banlayalım. <laughs> Sıkıntı yaratmasın. Peki neden NARU yok bu animasyonda? Abi Türkiye'de doğduğum için ya. <laughs> Secret Lab. Başka detay yok galiba, değil mi? Bu konumun falan detayı var mı mesela? Kırmızı Orman. Mesela Mata'nın takımı League of Legends tarihinde en dominant takım diye geçiyor. Onunla alakalı bir şey olabilir belki, bilmiyorum. Burada yine aynı şeyler. Bunun Ambition olduğundan eminiz değil mi? Ambition'dır ya. Adam damga vurdu zaten. Ki Jarvan mızrağı fırlatıyor. Samsung White logosu var. Vardır. O Xayah, Caitlyn. Takım logoları var. Nerede takım logoları? Görmedim bu arada. 2.09. 2.43. Geliriz oraya, daha gelmedi. Ha, yorumlara bak, timestamp var. Ha tamam. 2.01'de gözlükten bir şey mi yansıyor? Arkada mı var?
Ben mi göremiyorum burada? 2-0-1 IG JackeyLove Xayah. I believe Samsung Galaxy No If Galio's Crown Signature Team. Bu Galio mu? Jarvan da olabilir. Ha. Okey. TPA logosu varmış burada. Gördüm gördüm gördüm. Onun TPA'in Caitlyn'i. Tamam, her yerden detay var. Ha, buna ben gidiyorlar. Ambition niye yok abi peki? Times Lee Sin. Tian daha doğrusu. Mata Trash. Logo was on the left mi? Logo gören var mı? Samsung White logosu gören var mı? Ağaçta. Ha, gördüm. Tamam. Oha abi, bu kadar küçük detay yapmaları zorlamış biraz. Logo taştaymış burada da FPX. SKT, TPA, Samsung Galaxy, Samsung White, IG. IG kazandı Worlds'ü değil mi? Aynen. Güzel. Hikayesi güzel.